2019 yılının son ayı, 10. sırada oturan ve Unai Emery'nin görevden alınmasının ardından umutsuzca yön arayan Arsenal tanıdık bir yüze döndü. Kaptanlık pazubandını gururla taşıyan eski kaptan Mikel Arteta, Kuzey Londra'daki teknik direktörlük görevine başlamak üzereydi. Bunu takiben Arsenal'in yakın tarihindeki en dönüştürücü dönemlerden birinin başlangıcını işaret eden ilk Premier Lig maçında Bournemouth'la berabere kaldılar. Arteta'nın menajer olarak çıktığı ilk maçta sahaya çıkan 11 oyuncudan günümüzde sadece biri hala Londra ekibi için düzenli olarak forma giyen bir as oyuncu. Peki diğerlerine ne oldu? Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O gece kaleyi Bernd Leno koruyordu. Alman milli oyuncu Bayer Leverkusen'den yüksek beklentilerle gelmişti ve bu beklentileri karşılamadığını söylesek yanılmış oluruz. Takımına parlak anlar yaşatsa da Arteta ile kimyası bir türlü tutmadı. İspanyol menajer altındaki dönemi yetenekli bir el olmasına rağmen Arsenal'in ihtiyaç duyduğu oyun kurma becerisi eksikliği nedeniyle belirsizlikle geçti. 2022'de Aaron Ramsdale geldiğinde ayrılık kaçınılmaz oldu ve Leno'nun Kuzey Londra'daki macerası sona erdi. Ancak bugün hikaye tamamen farklı. Fulham'da bir zamanlar onu Almanya'nın bir numarası yapan formu yeniden yakaladı. Marco Silva yönetiminde Premier Lig'in en istikrarlı kalecilerinden biri haline geldi ve takımın son dönemdeki etkileyici sezonlarında çok önemli bir rol oynadı. Sağ bekte çok yönlülüğü başlangıçta en önemli özelliği gibi görünen ancak nihayetinde en büyük zorluğu haline gelen bir oyuncu Maitland-Niles vardı. Arteta birden fazla pozisyona uyum sağlama yeteneğine değer verdi. Ancak zamanla bu her işten anlayan yaklaşım onun herhangi bir rolde kendini gerçekten kanıtlayamamasına neden oldu. Roma ve Southampton'daki kiralık dönemlerinden sonra Maitland-Niles 2023'te Arsenal tarafından serbest bırakıldı ve çocukluğundan beri onu yetiştiren kulüple 20 yıllık ilişkisi sona erdi. Ancak hikayesi burada bitmedi. Lyon'a transferi ihtiyacı olan yeni bir başlangıcı sağladı. Gelişinden bu yana 50'den fazla maç ve 11 gol katkısıyla Maitland-Niles çok yönlülüğünün küçümsenmeden takdir edildiği bir kulüp buldu. O ilk 11'den belki de hiçbir oyuncu David Luiz'den daha olaylı bir Arsenal dönemi geçirmedi. Brezilyalı savunmacının Londra'daki ikinci dönemi kariyerinin çoğunu tanımlayan türden bir istikrarsızlıkla geçti. Arsenal taraftarlarını hayal kırıklığına uğratan ve pahalıya mal olan hatalarla noktalandı. 2021'de Emirates'teki sözleşmesi sona erdiğinde sıradaki durağını çok az kişi tahmin edebilirdi. Brezilya'ya Flamengo ile dönüşü başarıyı beraberinde getirdi. 132 maçta bir Copa Libertadores ve 2 Brezilya şampiyonluğu kazandı. Ancak 37 yaşına basmış olmasına rağmen hala başarıya doymuş değil. Şimdiye kadarki en ilginç hamlesi yaz aylarında Kıbrıs kulübü Pafos'a katılmasıyla oldu. Tecrübeli stoper yaklaşık 2 yıllık bir anlaşma imzaladı. Bu 4 farklı kıtada futbol deneyimi yaşamış bir oyuncu için dikkat çekici bir anlaşma. David Luiz'e stoperde eşlik eden Borussia Dortmund'dan önemli beklentilerle gelen Yunan savaşçı Sokratis Papastathopoulos'tu. Ancak o dönemin Arsenal'in pahalı transferlerinin çoğu gibi Sokratis de beklentileri tam olarak karşılayamadı. Fiziksel kondisyonu ve deneyimi ortadaydı. Ancak Arteta Arsenal'in oyun stilini yeniden şekillendirmeye başladıkça tecrübeli savunmacı gözden düştü.
2021'de serbest bırakılan Sokratis, iki verimli sezon geçirdiği memleketi Yunanistan'a döndü ve ardından 2023'te şaşırtıcı bir şekilde Real Betis'e transfer oldu. İspanya bölümü onun vedası olacaktı. Kulüpte geçirdiği bir sezonun ardından Sokratis, 2024 yazında emekliliğini duyurdu. Sol bekte henüz altyapıdan yeni çıkmış ve hiç alışık olmadığı bir pozisyonda oynayan Bukayo Saka vardı. Bu taktiksel karar, Arteta'nın erken dönemdeki pragmatizmini ve Saka'nın inanılmaz uyum yeteneğini mükemmel bir şekilde gösteriyor. Bu ilk 11'den diğer tüm oyuncularla yollar ayrılmışken Saka'nın yolculuğu, oyuncu ve menajer gelişiminin mükemmel sentezini temsil ediyor. Savunma görevlerini yerine getiren genç sol bekten Arsenal'in vazgeçilmezine ve Premier Lig'in en korkulan kanat oyuncularından birine dönüşmesi, Arsenal'in Arteta yönetimindeki dönüşümünü yansıtıyor. Bugün Saka sadece takımın kilit bir oyuncusu değil, aynı zamanda kalbi, sadakati dünya çapındaki yeteneğiyle birleştiğinde onu Arteta'nın ilk günleriyle bugün gördüğümüz şampiyonluk mücadelesi veren takım arasındaki yaşayan köprü yapıyor. O tek kurtulan ve tartışmasız o ilk 11'in en başarılı hikayesi. O maçtaki orta sahada yarattığı heyecana rağmen Premier Lig kariyeri tam olarak istediği gibi gitmeyen bir oyuncu olan Lucas Torreira vardı. Uruguaylı'nın ufak tefek yapısı ve teknik yeteneği İngiliz futboluna başarılı olabileceğini düşündürdü. Ancak çeşitli hocalar altındaki sürekli sakatlıklar ve sürekli farklı bir rolde denenmesi ilerlemesini engelledi. Fiorentina ve Atletico Madrid'deki kiralık dönemlerinde bir etki yaratmakta zorlandıktan sonra Torreira'nın Arsenal kariyeri 2022'de Galatasaray transferiyle kapandı. Bu transfer çaresizce ihtiyaç duyduğu kariyer sıfırlaması oldu. Burada yeniden en iyi formunu yakaladı ve Galatasaray'ın en kilit isimlerinden biri haline geldi. Türk devinde 100'den fazla maça çıkarak sonunda güçlü yönlerinin parlamasını sağlayan istikrarlı oyun süresini ve taktiksel düzeni buldu. Şimdi ise takımıyla birlikte Şampiyonlar Ligi'nde inanılmaz işlere imza atıyor. Merkez orta sahada ayrıca Granit Xhaka da vardı. Kaptanlık pazubandını yuhlamalar arasında yere fırlattığı meşhur Crystal Palace maçının ardından Arsenal taraftarıyla ilişkisi dip noktaya vurmuştu. Birçoğu Arteta daha gelmeden Arsenal hikayesinin bittiğine inanıyordu. Ancak aksine Premier Lig tarihinin en beklenmedik geri dönüşlerinden birine imza attı. Arteta Xhaka'yı sadece rehabilite etmekle kalmadı. Onu Arsenal'in en önemli oyuncularından birine çevirdi. İsviçreli orta saha oyuncusunun en iyi sezonu Arsenal'in şampiyonluk mücadelesinde çok önemli bir rol oynadığı 2022-2023'te geldi ve bu onun Bayer Leverkusen'e transfer olmasını sağladı. Leverkusen'de Xhaka kariyeri boyunca elinden kaçan şeyi başardı. Büyük kupa başarısı. Xabi Alonso'nun tarihi namağlup Bundesliga şampiyonu takımının kilit bir figürü olarak sonunda yeteneğinin hak ettiği zaferi tattı. Ancak hikaye burada bitmiyor. Temmuz 2025'te İngiltere'ye geri döndü ve Premier Lig'in yeni ekiplerinden Sunderland'le sözleşme imzaladı. Katılmasından sadece haftalar sonra ligde kalmayı uman bir takıma çok ihtiyaç duyulan deneyimi sağlamak amacıyla Sunderland kaptanı seçildi. Bu sıralar takımıyla birlikte adeta bir peri masalı yazıyor. Sağ kanatta Arsenal kariyeri süreklilikten çok potansiyelle tanımlanan bir oyuncu olan Reiss Nelson vardı. Arteta'nın ilk 11'inde yer almasına rağmen Nelson, Emirates'te hiçbir zaman düzenli bir parça olarak kendini kabul ettiremedi.
O zamandan beri kariyeri, şüphesiz yeteneğini ortaya çıkaracak düzenli futbolu sağlamak için bir dizi kiralık dönemiyle geçti. Geçtiğimiz yıl diz sakatlığının sezonu etki ettiği zorlu bir dönemin ardından bu sezon Brentford'a kiralık olarak transfer oldu. Bu hamle 25 yaşındaki oyuncunun Premier Lig futbolunun üstesinden gelebileceğini kanıtlaması için belki de son fırsat. 61 Premier Lig maçında sadece 5 gol ve 3 asistlik istatistiği Nelson'ın karşılaştığı zorluğu vurguluyor. Brentford dönemi Arsenal'de bir geleceği olup olmayacağını veya başarısını başka bir yerde araması gerekip gerekmediğini belirleyecek. 10 numarada Arteta için bir dönem kriz haline gelen ve belki de ilk yüksek profilli kaybı olan Mesut Özil vardı. Alman oyun kurucunun teknik parlaklığı yadsınamazdı. Vizyonu ve pas yeteneği yıllarca taraftarları büyülemişti. Ancak Arteta ile ilişkisi, takım sorunları ve taktiksel anlaşmazlıkların birleşimi nedeniyle hızla kötüleşti. 2021 yılına gelindiğinde bir zamanlar Arsenal'in en çok kazanan oyuncusu genç takımla antrenman yapıyordu. Sözleşmesinin feshedilmesi ve Fenerbahçe'ye transferiyle sona eren şok edici bir ayrılık. Türkiye macerası 2 yıl sürdü ve beklediği gibi geçmedi. 2022'de Başakşehir'e katıldı ve ardından bir sene sonra futbola veda etti. Sol kanatta Arsenal'in FA Cup kupası zaferinin ardından kazançlı yeni bir sözleşme imzalamış olan Pierre-Emerick Aubameyang vardı. Ancak formu mali geleceğini güvence altına aldıktan sonra önemli ölçüde düştüğü için bu sözleşme hem bir nimet hem de bir lanet olacaktı. Disiplin sorunları ve Arteta ile gergin bir ilişki Ocak 2022'de Barcelona'ya transfer olmasına yol açtı ve Katalan ekibinde hiç de fena olmayan bir yarım sezon geçirdi. Ardından Chelsea onun için kulübün kapısını çaldı. Stamford Bridge'den Marsilya'ya, ardından Al-Qadsiah'la Suudi Arabistan'a geçti ve yaz aylarında serbest transferle Marsilya'ya geri döndü. Gittiği her yerde hala gol atmaya devam ediyor. Son olarak Arsenal kariyeri ortalama performanslarla ve bitiriciliğiyle hayal kırıklığı yaratan Alexander Lacazette vardı. Arsenal'in ihtiyaç duyduğu bitiriciliği hiçbir zaman tam olarak gösteremeyen Lacazette'in saha içindeki disiplini ve bağlantı oyunu takdir edildi. Ancak gol sayıları farklı bir hikaye anlatıyordu. 2022'de Lyon'a geri döndü. Fransa'daki 2 yıl aşkın sürede tüm Arsenal döneminde attığı gol sayısına neredeyse yaklaştı. Tanıdık ortam ve taktiksel düzen kariyerini yeniden canlandırdı. Ancak Lyon'da küllerinden doğduğunu söyleyemeyiz. Geçtiğimiz yaz 2 yıllık bir anlaşmayla Suudi Arabistan ekibi Neom'a katıldı. O Aralık akşamından bu yana o 11 oyuncunun kariyerleri dört bir yana dağılmış olabilir. Kimisi zirveyi gördü, kimisi yeni başlangıçlar aradı. Ancak onların hikayeleri Mikel Arteta'nın devriminin ne kadar derin olduğunu en net şekilde gösteriyor. Arteta sadece bir menajer olarak göreve başlamadı. Kulübün DNA'sını yeniden yazan bir mimar olarak geldi. Onun ilk günlerinde gördüğümüz takım yetenekli ama dağınık, kırılgan ve yönünü kaybetmiş bir ekipti. Bugün gördüğümüz takımsa bambaşka. Arteta o ilk 11'in sadece tek bir oyuncusunu korudu. O da kulübün kalbi haline gelen Bukayo Saka. Bu eskiyi tamamen reddedip kendi vizyonuna ve yüksek standartlarına tam olarak uyan bir yapı inşa etme konusundaki tavizsizliğini kanıtlıyor. Bu dönüşüm kolay olmadı. Eleştiriler, büyük yenilgiler, tartışmalı kararlar atlattı. Ama bugün Arsenal sadece Premier Lig'in zirvesine yerleşen bir takım değil. Aynı zamanda geleceği için sağlam temeller atmış, istikrarlı ve heyecan verici bir dev. Peki sizce Arteta'nın bu inanılmaz dönüşüm yolculuğu kulüp efsanesi olarak anılması için yeterli mi? Yorumlarınızı bekliyorum.